Selamlar millet, Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta pembe <laughs> texture pack'imi tanıtıyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. Adrenalin haritasındayız MCSG'de. Bakalım neler olacak. Vuramıyorum. Allah kahretmeye. Neyse şöyle gidelim. Orada eğer doğru yere gidiyorsak tribünlerin üstüne çıkma merdiveni var. Şurada çok güzel rota var. Çok güzel. Oraya inmeye çalışacağım. Bu adamı kesmek lazım. Bakalım yapabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Güzel, harika. Kestik. Şöyle itemleri alıyorum. Bir kafalık var. Bunları at. Bakalım merdivene çıkabilecek miyiz? Şurada bir tane... Aa, burası galiba doğru yer değil. Aa, doğru yermiş. Süper. Şimdi yukarı çıkıp bütün her şeyi toplayacağım arkadaşlar. Arkamda kimse var mı? Hayır. Karda var ama o adam orayı topluyor. Şu an sıkıntıya girebiliriz eğer o orayı alırsa. Dur bakalım, arkasından gitmeye çalışacağım. Eğer yakalarsak kesebiliriz. Aa, hiçbir item yok şu an. Kesme ihtimalimiz çok yüksek. Çünkü orayı benim almam lazım. Evet, bu arkadaşı keseriz biz. Bizi aşağı atmazsa. Tamam. İyi bari. PvP'si olta tutturamadı çok. Hemen kestik. Güzel. Bugün pembe pek editlemeye başladım arkadaşlar. Pembe pek çıkartacağım ama takım arkadaşı varmış. Güzel. Bir üst seviyeye çıkıyoruz o zaman. Pembe pek editliyoruz ve yakında çıkartırım. Muhtemelen linkini bırakırım. Çıkarttığım zaman hatta adam öldü. Tamam, burası artık benim o zaman. Çıkarttığım zaman da arkadaşlar linkini direkt belki Discord'da bırakırım ya da ayrı bir video çekerim diyeceğim. Bütün kılıçlarımı attım abi. Bütün kılıçlarımı aşağı attım. Ha tamam, sandıkta varmış. Çok güzel, tamamdır. Yeni bir video programı deniyorum. OBS'ten çok daha kaliteli çeken bir program deniyorum şu anda. 1000 saatim falan var Steam'de. Daha önce bu programda çok video çektim. Sonra OBS'e geçmiştim. OBS'te video çekmemin sebebi şuydu. Daha kaliteliden kastım webcam falan filan eklemek çok kolay oluyordu. Hem de canlı yayınları OBS'ten yaptığım için aynı zamanda işime geliyordu kaydı da oradan almak ama kaydı buradan aldığım zaman, Action'dan aldığım zaman çok daha kaliteli alıyor. Önemli olan bu kısımdan sonra montaj programında nasıl alacak acaba render'ı? Ona göre bir ayar yapmak lazım. Eğer başarabilirsem bu videonun kalitesi çok güzel olacak sizin gözünüze. Videolarımda şöyle bir sıkıntı olabilir. Bilmiyorum neyden dolayı ama 60 FPS'yi tam olarak 60 FPS göremiyorum. Bakalım bu videoda gözükecek mi? Action'da çekiyorum çünkü. Peki beğenmişsinizdir. Ben beğendim. Peki niye? Peki yani saçma salak bir hareket değil mi? Hani pembe bir pek yapmak. Hani böyle durduk yere renk paleti değiştiriyorsun. Blokları sildim bu arada. Böyle oynamak istediğim için bu bana kalmış bir şey. Eklerim belki sonradan ama böyle çok güzel gözüküyor şu an oyun. Pembe pek çıkarmamın sebebi arkadaşlar, skinimiz bildiğiniz. Ben bunu 200 sene önce kullanıyordum. Tam işte benim ilk bu karaktere geçiş kıyafetim buydu. Yüzümü, yani bu yüz tam benim yüzüm. Gerçek hayattaki saç kumral değil de siyah ama yüz tam benim yüzüm yani kısık gözlü falan filan kıvırcık saç diye yaptım. Tişörtü bu şekilde giymiştim. Ondan dolayısıyla bu şekilde bir pek çıkarmak istedim. Pembe bir dönem kanalımızın rengiydi. Ondan dolayı Ona bir gönderme olsun. Hem de çok güzel gözüküyor bence ya. Pembeyi ben daha çok sevdim. Siz ne diyorsunuz? Kırmızıdan daha iyi gibi. Farklı farklı renkler de yapmak isterim. Duruma göre isteğe bağlı. İsterseniz eğer işte yeşil, sarı, ne bileyim işte farklı farklı renklerde de peki editleyebilirim arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. MCSG dışında içerikler gelecek. Bedwars falan çekmeyi düşünüyorum. Bakalım neler olacak bilmediğim için ilerleyen zamanlarda. Şimdi bir demir kılıç yapalım kendimize. Bedwars'ı yine pek tanıtımları yapacağım. Yani o şekilde bir isteğim var. Tamamdır. Yine biz burayı toparlıyoruz ama çok da insanlar ölmüyor. Niye? Anlamadım. Ben tek miyim? Yok değilim Yusuf. Tekim artık, evet. Ağzımı açtığım anda takım arkadaşım öldü. Süper ya. Harika. Ya kullandığım mouse elime küçük gelmese var ya çok çok adamı üzeceğim de üzemiyorum işte. Kullandığım mouse çok küçük geliyor elime. Ben eski mouse'da bir elde bayağı kill aldığımı hatırlıyorum yani. Eski mouse kullanmama sebebim sol tık basmamaya başlamıştı. Hem de Valorant gibi oyunlarda ani dönüş yapamıyordum mouse'da. Ama işte buna geçtim küçük elime. Bir ara bir yerden satmaya çalışacağım. Sonra üstüne para koyup farklı bir mouse almayı düşünüyorum ama ne zaman bilmiyorum. Bakacağız duruma göre. Bilmiyorum, şu an can sıkıcı durumda elime oturmaması falan. Zaten jitter klik yapamayan bir insanım. Eline oturmayınca insanın daha kötü oluyor. Adam bunu gelse bize bunu kırmak ne kadar sürer diyeceğim de adam gidiyor şu an. Aşağı inelim artık. Yeteri kadar item topladık galiba. Şurada bir tane daha sandık var. Ondan ne çıkar? Yokmuş. Evet, şizofreni tam azdı yine benim. Yani şurada bir tane var. Hiç güzel item çıkmıyor bu arada lan. Sadece chestplate güzel ya. Hiç güzel item çıkmıyor. Ok yapalım bu arada. Crafting table'ım var aynen. Ok yapalım bir tane de. Bayağı bir ok yaparsak fight'ları alma ihtimalimiz daha yüksek olur. Şöyle. Evet. Bütün opsiyonları denedim. Bütün her şeyi denedim. Bunu buraya al. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Süper. Okey. Sanırım aşağı atlayabiliriz. Şöyle atladık. Adam LoL'den almış ismini. 800K Samira. LoL'de 800K demek puan demek. Karakter oynadıkça puan kasıyorsunuz. Samira da LoL'de bir karakter. Bakalım kesebilecek miyiz? Ben yıllardır değil, son bir yıldır, Allah kahretsin. İkili takım mı denk geldi? Ciddi misiniz? Bir de şöyle üzücü bir tarafı var tabii. İkili takımlar biri ok atıyor, biri kovalıyor ya.
Yani bu gereksiz kasmaları ben anlamıyorum ya. Abi biz Craftrise'ın hitlerinde sorun var galiba ya. Adam bana nereden vuruyor, ben nereye doğru uçuyorum. Adam bana arka şeyden vuruyor, yandan vuruyor, ben ona doğru uçuyorum. Çok saçma. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Artık her gün video atmaya çalışacağım için kısa kısa video atmaya çalışıyorum. Her gün video atamasam da bu kısa video olsun. Çünkü konudan bahsettik zaten, kazanmanın çok önemi yok. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.